Yasemin Hanımcığım günaydın.
Günaydınlar Zahide Hanım.
Bebeğiniz mi var sizin, ne güzel geliyor sesi arkadan. Yasemin Özcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Zahide Hanım.
Çok teşekkürler. Buyurun Yasemin Hanımcığım.
Ee, Doktor Bey bir sorum olacaktı. Benim üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Maşallah.
Ee, bir tane bir yaşında da bir oğlum var.
Maşallah.
Ee, keten tohumu kullanabilir miyim ben? Yoğurtla beraber.
Niçin kullanmak istiyorsunuz keten tohumunu?
Ya biraz kilolarım kaldı.
Ama emzirmeye devam ediyorsunuz şimdi.
Son. Evet evet emzirmeye devam ediyorum, bir yaşında oğlum.
Peki.
Ee, keten tohumu yoğurtla beraber karıştırıp kullanmak istiyorum ama bir zararı var mı?
Keten tohumu
Neyle karıştırıp kullanmak istiyorsunuz?
yoğurtla.
Yoğurtla. Ha, yoğurt, keten, keten
Ee,
Evet evet yoğurtla.
tohumu.
keten tohumu kullanabilirsiniz. Emziren annelerde fitoöstrojen içerdiği için böyle bir aşırı hassasiyet oluyor. Bitkisel östrojen içerir ama günde bir yemek kaşığı keten tohumundan hiçbir zarar görmezsiniz. Nasıl tüketeceksiniz? O çok önemli. Öğütülmemiş alacaksınız. Kendiniz öğüteceksiniz. Bir basit kahve değirmeniyle.
Hmm.
Günde bir yemek kaşığı yoğurdun içinde tüketebilirsiniz. Ee, emziren annelerde yapılan en büyük hata, sen emziriyorsun, e, sütünün gelmesi gerek. Bol şeker, bol tatlı, lohusa şerbetleri falan filan. Hayır, öyle bir şey yok. Emziren annelerin sütünün gelmesi için bol bol sıvı almaları, bol bol yağ ve protein tüketmeleri, dengeli beslenmeleri gerekir. Şekerden uzak durun, tam tahıllı ürünlerden uzak durun. Bol bol etinizi, balığınızı, sebzenizi, e, yağınızı bol bol tüketin. Sağlıklı bir şekilde çocuklarınızı emzirmeye devam edeceksiniz.
Keyifle büyütün evladınızı.